Baba!
Kızım.
Bugün beni Kevser teyzeler getirdi.
E ne güzel.
Bu taraflarda işimiz vardı. Çocuklar da anlaşıyorlar ya. Yolu beraber gelsinler dedim.
E iyi etmişsiniz. Buyurun o zaman. Ben size bir teşekkür kahvesi ikram ederken onlar da biraz daha görüşsünler. Volkan, bize iki kahve.
Baş üstüne abi.
Buyurun.
İşte babamın barı burası.
Kevser halam da okula böyle şoförlü falan gelmiş. Ceren'i de alıp birlikte gittiler.
Allah Allah. Nereden lüzum etmiş? Daha az önce buradaydı Kevser. Bir şey söylemedi.
Sana da her şeyi söyleyecek diye bir şey yok anne.
Melek sen de yangına körükle gitmesene.
Bu oldu mu abi?
Tamam, al sen de iç.
Amma maymun sizin şu oğlan.
<laughs> Öyledir. Biz de yeni taşındık Urla'dan. Buraya okula falan biraz uyum sorunu yaşıyordu. Pek neşesi yoktu.
Hayır, yapmadım.
Ama sizin kız sağ olsun. <laughs> Bütün dertlerini unutturdu bizimkine. Çok şeker bir kız Ceren. Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Yalnız büyütüyormuşsunuz diye duydum. Zor olmalı.
Vallahi bunları düşünemeyecek kadar uzun süredir yapıyorum bu işi.
Başınız sağ olsun. Annesi vefat etmiş galiba.
Evet, teşekkür ederim.
Ceren için de zor olmuştur.
Erken büyüdü diyelim.
Galiba oldu. Evet, çok güzel görünüyor.
Bakayım. Ver.
Ya ben üzdüm galiba sizi biraz, özür dilerim.
Aferin sana.
Yok canım. Bunları biriyle konuşmayalı uzun zaman olmuştu. İyi oldu. İçimi döküyorum ben de. Ama hep benden bahsediyoruz. Siz anlatın biraz da.
Benim hayatım <laughs> biraz roman.
E o zaman küçük bir konyak almak lazım.
Bu da senin.
Volkan.
Hadi şerefe.
Çok güzel olmuş ya.
Evet.
Benim şişeyi getir içeriden. İki de kadeh. Çocuklara da yiyecek bir şeyler hazırlayın. Tamam mı?
Tamam abi.
Baba yarın da sen gelsene beni okuldan almaya.
Niye oğlum, servisin suyu mu çıktı?
Yok baba ya. Bugün annem geldi almaya. Beraber Ceren'i de bıraktık. Ya Cihan amcanın barı süper. Çok eğlendik. Ben barmen oldum.
Bugün senin görümce beni ziyarete geldi. Toprağı okuldan almış, Ceren'i de alıp gelmişler hep beraber.
Kim? Kevser mi?
Evet. Toprak tutturmuş tabii bırakalım Ceren'i diye. Sizin oğlan hasta benim kıza söyleyeyim. Büyüdüklerinde çekeceğim var vallahi.
Cihan?
Pardon hanım.
Tamam.
Ya oğlum neredesin ya?
Oo Burak, ne haber? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne o? Kıskandın mı Cihan'ı? Yüzün düştü birden.
Saçmalama Perihan. <laughs> Kevser'in nasıl bir planı olabilir ki yani buraya gelmek için onu düşünüyorum.
Tabii canım. Geçen gün gördü adamı beğendi. Göz koydu demek. Adam kapılmadan elini çabuk tut derim ben.
Yuh. Kızım neler diyorsun evli Kevser?
Aman.
Boşanmak da şu an hiç işine gelmez ayrıca.
Ayol ne evlisi? Kocası daha dün sana evlenme teklif etti. Unuttun mu?
Tövbe tövbe.
Demek Kevser'in kulağına da gitti. O da vakit kaybetmeden markete çıktı tabii. <laughs> Bütün adamları sana bırakmayacak anlaşılan.
Ay çok adisin Perihan ya.
Ben?
Evet sen. Allah'ım.
Sensin adi, bitirdim fıstıkları.
Ye, ne yapayım acıktım.
Kevser sen kafayı mı yedin? Ne işin var elin adamının barında?
Ben değil, oğlun yedi kafayı Ceren Ceren diye. Ayrıca Feraye'nin oğlumuzun etrafına ne tip adamlar soktuğunu öğrenmek bir anne olarak benim görevim.
Bırak Kevser Allah aşkına. Gerçekten niye gittin oraya?
Sen bana hesap soramazsın. Seni hiç ilgilendirmez benim neyi niye yaptığım. Sen bana hesap sorma hakkını çoktan kaybettin.
Bir daha asla o adamın barına gitmeyeceksin. Anladın mı beni? Gitmeyeceksin.